Dünyanın önemli tarım ürünlerinden birisi olan fındıkta hasat zamanı başladı. Özellikle Karadeniz bölgesinde yetiştirilen fındık, 2020 yılında Bitlis, Kahramanmaraş, Isparta'da da yetiştirildi. Karadeniz dışında ilk defa başka bölgelerde verim alan çiftçiler alanlarında genişletmeye gidecek olsa da Türkiye'nin fındığını en çok üreten il her yıl olduğu gibi bu sene de Ordu oldu. Ordu 197.200 ton fındık üreterek listenin birinci sırasında yer alırken Samsun 123.555 ton ile ikinci, Sakarya 91.397 ton ile üçüncü sırada yer aldı. Giresun 84.167 ton ile dördüncü, Düzce 57.330 ton ile beşinci, Trabzon 40.315 ton ile altıncı, Zonguldak 23.113 ton ile yedinci, Kocaeli 14.113 ton ile sekizinci, Kastamonu 9.658 ton ile dokuzuncu ve Bartın 5.868 ton ile 10. sırada yer aldı. Karadeniz bölgesi bölgeler arasında birinci sırada yer alırken ikinci sırayı Marmara bölgesi, üçüncü sırayı ise Ege bölgesi aldı.